Merhaba arkadaşlar, Boss Gaming Türkiye'nin yeni bir Hunger Games diyorum ya. Stranded Deep bölümü hepiniz hoş geldiniz yani. Stranded Deep kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fark ettiğiniz üzere bizim şu an Challenge 7 ve Challenge 8 vardı. Bunları bulmam benim çok zor. Ben bunu fark ettim. Videodan önce 2-3 adada dolaştım, bulamadım. Ya almayacaktım zaten, videoda alacaktım. Yok, bulamadım. Bunu birazcık aksatacağım. Yani bunları en son aktaracağım. Çünkü bayağı hep tüm görevleri arka arkaya vermişler. Bu yüzden şunları şuraya atalım. Challenge 9'lardan başlayacağım ama Carrot Farm atla. Şöyle 9 yerine 10'u alalım. Çünkü yapmayacaklarımız 9. Pumpkin Farm al abi. Yok abi. Şu şeyler tarla işlerini High Bales. Bunu yapmak için belki yaparım, bilmiyorum. Dur, craft, make a melon farm at. Ve make a potato farm başka. Sugarcane. Yaşa. Lighthouse, craft a bow and arrow. Craft a map. Craft a map falan. Tamam, bu görevler benim yapamayacağım görevler. Yani biz şu an arkadaşlar 8 ve 9 kesin yapamayacaktık. 10, 11, 10 ve 11 de yapamıyoruz. 12, 13 lazım yani bize. O işlerinden 12, 12, 13 var. Build a barn near the shelter diyor. Bu ne demek ya? Sugarcane yapsam, sugarcane yapabilirim. Sonra biz bir de şunu alacaktık. Build a barn near the shelter. Barn neydi ya? Dur ben bir dakika. Ben bir bakayım diyeceğim. Telefonum var. Şu kelimeyi çevireceğim. Barn'ın ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim bir şeyle yaparsam çok kötü olur. Bildiğiniz üzere. Bakalım. Valla bilmediğim için yapacağım bir şey yok çünkü bilmediğimiz kelimeler falan oluyor. Şu iki görevi yaparım. Yani bunu yaparız. Bir de şey lazım bize 12. 12. Craft'ta mı? Bize şimdi 8 dakika 12 salla dur. Şunu da sallayacağız aslında. Şimdi biz neyi yapalım? 8 9 atladık ya. 11 ve 8, 10, 11, 12, 13. 12, 13 nerede? 13, 13, 13, 13.
13. Tamam, 13 daha şu 3 görev yapacağız. Şimdi hadi artık bir açılamadı bu da ya. Hayır. Neyse. Ha, bu arada ben şeyden sonra aşağıda Nether şeyi bulup sonsuz ateş yapacağım. Bizimki de susamış. Hadi artık ya. Şu kalsın şurada açılınca ben açılana kadar iyice su içeyim. Şimdi ben şuradaki adaları ana Optifine'ı ben kapattım. Optifine'siz oynuyorum galiba ya. Kötü oldu. Halbuki Optifine'ı tıklamıştım. Optifine, ha Optifine C ileymiş. Niye C'ye döndü? Evet, burada ekinlerimiz büyüyor. Ayarlayalım onu. Bak şeyden, kontrollerden. Kontrolde başka bir şey yok zaten, değil mi? Evet. Şimdi biz şu adaya gittik. Gittiğim adada artık bir sembol yapmayı düşündüm ki bir daha gitmeyeyim diye. Ben şu gemiye hatta şu adaya gittim hatırlıyorum. Şuralara gittim ama şuraya hiç gitmemiştim. Ve hadi artık şunu da onun aslında ortada da yaparım. Problem değil de hemen yapayım madem. Bir şeye bakamadık anlamında. Ah, Allah'a şükür sonunda. Neydi kelimemiz? Bunu bir değişik değişik. Bir şeye bakayım öyle. Şöyle gidiyor da yok yani. Ha, tamam buradaymış. Ahır yap diyor. Shelter'ın yanında bir ahır gibi bir şey. Ahır. Ahır. Ne anlamda ahır? Şimdi onu anlamadım ben. Yok, ahır yapmak basit, çok kolay da <clears throat> nasıl bir ahır yapacağız ki? Lan nasıl bir ahır? İyi, yaparız, şu ağaçları kesip küçük ahır gibi bir şey yaparız. O ahıra da bu yemek şeylerini o ahıra koyarız. Neyse hadi gidelim oraya. Kimseye çarpmadan gidelim. Al işte. Al işte. Kim takip ediyor? Seni öldüreceğim var ya. Ok veya bulayım. İlk işim seni öldürmek olacak. Şu birazcık açmam lazım.
Ama atmayalım. Buradan yüzeriz bu arada. Yüzelim. Ama ben diyecektim, yanlışlıkla shift'e basmışım. Oha. Kal, kal orada kal. Güzel. Şöyle kolay gelmiyor. Clear water açınca da çok güzel görünüyor. Ben kasar diye açmadım. Ki ip oley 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 oley. Evde de galiba bir ipimiz vardı. Yoksa da çok fazla problem olmaz. Bu ne? Bu ne? Ha, gemiymiş. Bu ne? Fırın güzel. Kömür bulduk. Çok güzel bir şey bu. Fırını hemen çuvallayalım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Öleceğim ya. Boğularak canımın gitmesini istemiyorum zaten. Tamam, aa kaç. Bu, hayır, harbiden ölebilirim şu an. Tamam, iyi çıktık ama. Bu sandığı alıp bunun altına bir tane daha alması lazım. Şurada. Yok muymuş? Bu gemiler değişmiş biraz. Evet, orada ne var? Benim küçük bot var. Tamam. Şu botla o zaman bu adaya gidelim. Bu adanın arkasında da gidelim. Bu adanın arkasında da bir ada varmış. Ben birçok yeri keşfettim artık bu şeyler sayesinde. Bu melon ve potato sayesinde. <laughs> Bulamadık ama olsun. İşte, buradan buğday şeyi falan almıştım. Hatta buradaki demir de çıkarmıştım. Dur lütfen düşme. Şöyle kısa olarak koymak için. Şuraya koyuyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evet. Artık da böyle indirmeyi düşünüyorum. Şimdi iki ipim var ya. Hadi bir tane daha çıksın. Aa, demir. Demir bizim orada hiç yok. Gravel var. Şu an bir evimde var. Eritmeye üşeniyorum. Kömürüm yok diye olsun. Evet, güzel. Bayağı iyi de demir çıktı şu an. Şanslıyım. Ama orada bir gemi vardı. O gemiye bakmış mıyım bilmiyorum ki. Şu render distance seviyesini, yani görüş mesafesini en yukarı çıkıp oradaki adaya da bakalım. Hatta kasmanın sonunda da kalabilir. Optifine sonuçta yani. Evet, güzel. Gece görüş iksiri güzel. Müzik diski güzel. Altın parçası. Bu altın parçası para olarak falan mı kullanılıyor diye düşünüyorum da. Mesela bir adada full villager yani villager. Villager. 32'ye aldım. Ama kasıyor mu? Azıcık kasıyor ya. 32'ye aldım. Evet, şurada bir gemi gibi bir şey oluyor. Evet. İki ayrı ada değil değil mi? Şu gemiye en son bakarız da öncelikle biz botumuza binelim. Ya bastım. Hayır ya, laga bak al işte lag. Şu suyun altına girelim de bakalım. Köpek balığı çıkmasın. Az köpek balığı var da. Hayır Allah'ım ya. O bottayken çok fazla zarar veremiyor da. Yani veriyor da. Benim bildiğim fazla veremiyor. Biz hızlıca gidelim. Evet, burada gemi varmış. Oha, elmas blok mu? Ne o? Bir dakika abi. Demir blok.
Ya işte uçtu. Demir bloğu demir olduğu için şunda kırılır diye düşünmüştüm. Siz köpek balığı mısınız? Git abi. Gir hemen içeri, korkmaya başladım. Elmas, elmas, elmas ve bir tane daha mı ki ölmememiz lazım. Ölmememiz lazım. Ya bu bot da çok uzağa gitti ya. Hadi in aşağı, in aşağı. Hızlı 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 hızlı. Sandık arıyor şurada. I feel cold dedi, üşüyor dedi. Ama sen de her zaman üşüyorsun ve erkek adam değilsin. Blaze çubuğu tamam, bu kadar yeter. Bu sandıkları sonradan çalacağım. Hadi koş koş, çık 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 çık. Ölmeden çık. Gemiye doğru uç. Uç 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 uç. Çok fazla da uzağa gitmemiş. Diyecektim şu an gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Tamam, gece oluyor. Ay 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 ay, hemen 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 hemen. Bin oğlum hemen ya. Hızlıca gece oluyor çünkü. Biz bu adadan gelmiştik. Köpek balığını çaktırmadan hızlı bir şekilde gidelim. Biz bu adanın arkasındaki adadan, yani kendi adamızdan gelmiştik. Hızlı bir şekilde gidelim. İlk işim şuradan diğer adaya gitmek olacak. Başka bir yer zaman. Bak köpek balığı orada. Evet, tamam. Değil. Hızlıca gidiyorum şu an. Ya, kaçarsa bu bot hiç kurtaramam çünkü burada köpek balığı var. Bu hep tam da yanımızda doğmuş şans eseri. Bu kötü şans. Evet, evimi görebiliyorum. 32 Extreme çok iyiymiş. Bazen kasabiliyor ama çok uzak yeri bile görebiliyorum. İyi iyi. Şu köpek balığını öldüreyim ben ya. Şurada da. Şunu yemedim. Dur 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 dur. Şuraya doğru, şuraya doğru. Dön şuraya. Ha, dur orada. Şöyle şöyle. Yanlış gittim. Ha, dur dur. Ha, aynen aynen. Öyle dur. Dur. Orada durman lazım. Evet. Ben de bu adaya artık şey yapıyorum. Sizin de haberiniz olsun. Nedir adı? Bu adalara gittiğim zaman bol bol odun götüreceğim yanımda. Odunlarla bir şey yapacağım. Gemi şey gibi. Her gittiğim adanın arkasında önünde bulunacak. Çünkü gittiğim adanın da ortasında mavi bayrak dikeceğim. Yani mavi değil de yeşil de olur aslında, fark etmez bir renk. Burada gemi duraklayacak falan. Çok da güzel. Bakayım bunlar daha büyümemiş. Tam olarak büyümemişler. Şu köpek balığını biraz hiç bulaşmamalıyız. Yavaştan şu elması olmaz. Sana ölmeyiz. Koş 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 koş, köpek balığını yakalamadım. Tamam.
Bu bizim ilk gittiğimiz adaydı. Şu ha, çok yakında gözüküyor. Şu adaya gidelim. Şu iki adayı dolaştıktan sonra şu iki adayı göstereyim. Şu elimde göstereyim. Şu ve şu adayı dolaştıktan sonra büyük ihtimal şu adaya gidelim. O zamana kadar zamanımız varsa bunun arkasında da bir ada var. Şu ağaçlarını uzaktan görebilirsiniz. Şimdi gidelim. <clears throat> Oralardaydım. 25 dakika sürecek büyük bir ihtimal video. Video renderlanınca da YouTube'a atana kadar bir tane daha video gelir. Hunger Games. Shader mod çalıştı ama açmadım. Shader bunu da sonra kullanacağım artık. Şimdi kullanmanın bir mantığı yok. Yani
Kullanacağım da başka bir shader bulunca kullanacağım. Şimdi bu shader hoşuma gitmedi yani.
ki niye durdu? Durdu gözüktü şöyle yapınca. Allah Allah. Bu iki farklı adamıymış. Venedik gibi. Ortalarına su geçiyor. Bu ki şehir yani şehir. Bu ada aslı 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 aslı. Oha, çok gemi çok akıllı. Çama çama çama. Oha, adam pro, adam pro yani. Gemi harbiden pro. Dön aslanım. Adamsın. Çık şimdi. Abi o uçtu ya. Uçtu mu? Uçtu uçtu. Tövbe tövbe. Laga bak işte. Allah belanı versin. Uçtu oraya. Ama first. Abi. Adam dudağım kurudu dedi. Ölmüyoruz açlıktan bu oyunda. Çok sevdim ben bu özelliği. Ada, bu ada boşuna mıydı ya şimdi? Hadi canım. Of, çok güzel bir adaymış. Hiçbir şey yok. Ya buradan hiçbir şey yok ha. Başka? Evet abi ya. Bu adalar ne? Ben bu adaya gittim diye hatırlıyorum. Al işte laga bak ya. Ben bu adaya gitmemiş miyim? Ha. Bayağı kötü oldu. Neyse. S, S. Bunları yiyeceğim. O tabii çoğaltacağım önce. Arkada bir şey gördüm şurada. Neyse salla da. Çok kötü korkuyorum şu an ha. Kestik şu çat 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 diye. Ne var? Ben buraya gitmedim. Ana! Bulduk. Havuç bulduk. Havuç tarlası yap görevi burada değildi ama havuç tarlası yap görevi şu anlık bitti. Yani yaptım bir şey. Nasıl diyeyim? Yapacağım diyeyim. <laughs> Ki şurada güzel küçük küçük adalar var. Çok tatlı.
Hızlı bir biçimde biz buradan geldik. Şuraya geldik. Bu üç ada arasında geçiş yaptık. Şu var. Bizim şuraya gitmemiz gerekiyor. Şuraya gidelim bu arada bakalım. Burada da potato bulursak hemen onun da tarlasını yapacağım. Suyun kenarına. Ve o melonlar, o şey, onları da artık oradan kaldıracağım. 3 tane demirden fazla demirimiz var. Sırf bu yüzden I don't feel cold anymore. Daha fazla soğuk düşünmek istemiyorum dedi ve köpek balığı varmış. Sego. Beni takip ediyor şu an. Bak canına susadı işte. Dur dur dur. Dur yavrum. Aa, gitme gitme gitme. Hadi gitme. Ha. Gel babana. Gelirse onu alırız da biz buradan. Hadi burada da potato farm çıksın. Lütfen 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 çıkmadı. Neyse. Burada bir farm gibi bir şey yokmuş. Kötü olmuş. Yapmasalarmış keşke. Hiç farm falan yok ki. Küçük bir ada. Biz buradan geldik diğer, ne yapalım ki şimdi ya? Ortada kaldım ben. Hadi şu adanın diğer adaya gidelim. Buradan diğer adaya. Şunun yanında da şöyle bir ada görmüştüm. Uç adaya gidip zamanım kalırsa oraya gideceğim demiştim. Hadi oraya da gidelim, ondan sonra eve dönelim. Allah'ım inşallah buradadır ya. Kalmak istemiyorum. Ki bir şey yine mi geldi bu köpek balığı? Şu adanın yanlarına hızlı bir şekilde gidelim. En hızlıca da zaten yapacağım. En azından şu an carrot farm, yani havuç çiftçiliği de bitti. Bir tane daha yapsak, işte bir tane daha bir görev yapsak çok güzel olacak da. Gideceğim yer burada. İnşallah burası da bu güzel ada. Bir tane güzel bir ada vardı ama nerede olduğunu unuttum. Ha, bu arada skin'i de değiştirdim. Allah'ım burada değil ya. Çok küçük bir ada gibi duruyor şimdilik uzaktan. Yani büyük bir adaysa helal olsun, hoppala hoppala bombala. Gel be abicim şuraya. Bunu sonra dönüş yolunda ben buraya girerim. Kasıyor biraz. 32'de oynuyorum gördüğünüz üzere. Değiştirmeyeceğim de artık. Kasmıyor. Fazla kasmadığını öğrendiğim için değiştirmiyorum. Keşke bota çarpınca patlamamış gibi bir şey olmasın. Sonuçta bot yani. Koş da hızlıca madem şöyle. Yavaş yavaş. Çünkü burada duracağım şimdilik. Dön adamsın. Şu. I feel cold nedir ya? Daha ne? O adam böyle hiç hep her zaman bir problem çıkartıyor bize. Bizim köpek balıklı ada burası bizim adamız yani.
Ha bir tane daha mı ada var? Yuh artık. Evet. Güzel, hoş demir çıktı. Şu an ben neyse fazla adaya gidiyorum. Kendime eminim. Kaptırıyorum, gidiyorum. Şimdi gece olur mu? Güneş daha tepede, öğlen bile değil yani. Bakayım da nereye gidiyor? Aa, az sonra olur gibi ya. Biz o zaman adamıza dönelim. Aynen biz adamıza dönelim. Aa havuç. Havuç bulduk, havuç. Yes. Acaba bu küçük küçük tarlalarda havuç falan var mıdır? Havuç bulduk çünkü az önce. Abi biz adamıza dönelim. Havuç görevini bitirdik. Güzel. Çok mutlu oldum. Havuç görevini bitirdik. Şu şeyleri de almayı düşünüyorum. Yakında. Şu şeye de gideceğim. Bu ses nedir ya? Hızlı bir şekilde gemisiz oraya gideceğim. Gemiye bineceğim. Gemiyle şu adanın diğer tarafından dolaşacağım. Köpek balığına yakalanmak istemiyorum. Çok tehlikeli. Bir vuruşta direkt 4 can götürüyor. İlk başta zaten
Adada doğanlar, yani botta doğanlar varsa size önerim şey yapsınlar. Üşenmesinler, adayı dolaşsınlar, öyle girsinler, arkadan girsinler.
Çünkü gerçekten çok kötü bir şey. Benim yarım kalbim kalmıştı yine bundaki gibi. Son anda karaya çıkıp kurtuldum. Çok azıcık soğuk, azıcık fazla değil ama soğuk, az sünger. Sünger hiç alamam şimdi, köpek balığı çıkarıyor. Ana bunun içinde gardiyan var. Bakayım mı? Var zaten hadi. Bir şeyin içinde gardiyan vardı. O bu muydu? Hatta Gökhan, Doktor Gökhan ne kaptan Gökhan. Gardiyan için öldü falan diye bir şey yazmıştı. Bakayım o bu muydu? Çat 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 çat. Bakalım bir sandık vardır diye geldik. Elmas GG. Hadi bakalım hadi hadi hadi, hayır ya. Şuradan çıkmak istemiyorum. Neyse şimdi. Ya bir git. Hayır vurma lütfen vurma. Hayır beni takip etme. Beni takip etme ya. Ölüyorsun yani. Takip etmek için ölüyorsun. Hala mı takip etme? Oh. Burada da vardı. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gideceğim. Sierra çok fazla soğuk hissediyormuş. Hızlı bir şekilde ateş yakıp içine gireceğiz. Gibi gösteriyor. Şu an köpek balığı çıkmadı galiba karşıma. Etrafım temiz gibi. Arkamdan arkamdan çıkarsa best fail. Yarım kalp olduğu için vururum da ben bunu şimdi.
Oh, çok iyi oldu. Adamsın. Hadi tam akşam oluyor. İyi. Hiç bitiremeyeceğimi sandığım bir görev bitirdim. Benim için zor bir görev. Bayağı potato nereden çıktı? Carrot. Şuradan gördüm. Carrot farm. Evet. Gitti. Neydi? Carrot farm görevi kaç demiş? 6, 7, 8, 9 bu olacak. Craft a map, build a barn, make a sugar cane. Onu bulamadık. Bakayım. İyi de şimdi ne yapsam? Tam o zaman şu eşyalarımı falan yerleştireyim önce. Başka şuraya koyacaktım ben. Şunu kaldır. Diğerini de buraya koy. Ondan sonra bu havuç şeyi falan. O ektik gibi bir şey. Şimdi daha ekmeyeceğim. Az sonra ekerim. Şunu bir demir bir çevir. Şu demir demir ne varsa koy. <clears throat> Bunlar madenimiz. Elmas böyle olacak. Demir böyle. Altın parçası öyle. Kömür kalsın şimdilik. Demir kalsın. İp burada var mıydı? Evet, olta yapma görevimiz de vardı bizim. İki tane, bir tane daha çubuğa ihtiyacımız varmış. Diskleri de şey alt kısmı alıyoruz. Şu kömürü şu kısmı alıyoruz. Yani şu kısmı maden olduğu için. <clears throat> Toprak falan kalsın, bunlar evimizde acil durum için duruyorlar. Acil durum için. Bu ne işe yarıyor bunu da tam olarak bilmiyorum da. Ha şu gece görüş iksiri olsun. Bu girsin şuraya. Bu nether wart mudur nedir, o da girsin. Yumurta girsin. Bu girsin. Bu girsin. Bu girsin. Bu kalsın. Şu gelme. Şu güle gelsin. Bu gitsin. Şu gitsin. Şu gitsin. Tamam. Şu gelsin. Yedek tekne. Evet. Şimdi evet, gece olabilir ama biz hala ölmedik. Şimdi büyük bir ihtimal odun modun hemen iki odun alsak yetiyormuş. Hızlı bir biçimde gidelim. Olta yapma görevi gibi bir şey vardı hatırlarsam. O işte hallederim. Bitsin en azından. Şu nasıl bir olta? Şöyle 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 şöyle. Aslında 3 tane değil 2 tane de gerekiyormuş. Olsun. Evet. Olta yapma görevi ve olsun. Daha var. Bitirmedik görevimizi çünkü. Şey diyormuş, fark etmedim ama olta yapın ve bir balık avlayındı görevimdi. Ki biz balık avlayamadığımız için yapmayacağım bu görevi. Bakalım şu görevi. Hatta Melon görevinde ama yapmış gibi oldum. Şuna bakalım.
Evet, buydu. Craft a fishing rod and use it catch a fish of each type. Evet.
Yapın ve farklı farklı balıklar yakalayın diyor. Biz direkt bir balık yakalayalım. Çünkü çok hardcore bir oyun. Mesela bugün iki görev gibi bir şey bitirmiş gibi olduk. Şimdilik başka yapabileceğimiz aslında Golden Apple yapabilirmişiz. Elma bulup elma. Elma. Aa, altı parça böyle. Aslında doğru abi. Elma bulup yapabilirmişiz. Gidip yapalım madem. Çok rahat. Bir gapple da yapalım. Yiyemeyeceğiz tabii. Sandıkta kalacak. Ki bir de şey çıkarmak var. Elma. Elma o görevi de yapayım. En azından 3 görev olacak. Hadi elma, hadi elma, hadi elma. Bir tane yetiyor ya. Öleceğim şimdi. Neyse arkadaşlar, bu Gapple görevi de sonraya kaldı. Hemen ben şöyle, ah, evet. 9 parçaya böleyim şöyle. Evet. Şunu şöyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Evet, şu en azından bayağı yapalım. 5 tane yaptık şu an. Çok yapamayacakmışız. 6 tane elimizde gördüğünüz üzere. Neyse. Bu kadar yeter bence.
Arkadaşlar herkese iyi oyunlar, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.